Şimdi tabii ki bir hafta boyunca çalışılan bir Urfa maçı planı, stratejisi tamamen bugünkü Bolu'daki hava şartları yüzünden çok farklı bir boyuta taşındı. Maçın hikayesi çok farklı oldu. Aslında burada artık teknik taktik konuşmamın bir anlamı yok. Tamamen fizik güce dayalı, ikili mücadele dayalı, ayakta kalan bir takımın kazanacağı bir maçtı. Oyuncularımı ilk önce kutluyorum. Çok iyi mücadeleler bu hava şartlarında. Nasıl oynanması gerektiyse o şekilde oynamaya çalıştık. E, tabii devre arası gereken şeyleri söylemeye çalıştık. Gol, özellikle golü bulduktan sonra. E, attığımız gol tabii bir geçiş oyununda oldu. E, Berk'in e, motorik özellikleri süratli bir oyuncu. E, aslında daha önceki maçlarda gol vuruşu becerisi yüksek ama bunu çok fazla kullanmayan bir oyuncuydu. E, bir hafta boyunca aslında sonlandırma çalıştık oyuncularımızla. E, bu da e, katkısını verdi. E, bu zor zeminde iyi bir vuruşla e, bir sıfır kazanmayı bildi takımı. Tekrar tekrar onları kutluyorum. Ee, özellikle önümüzdeki hafta Sakarya deplasmanı var. Bunun için evimizde <clears throat> kaybetmemiz gerekiyordu. Ee, bu çok iyi oldu. Evimizde kazanmaya devam ediyoruz. Bu alışkanlığımızı asla bırakmak istemiyoruz. Ama bunun karı önümüzdeki hafta Sakarya maçında deplasmanda kazanarak yerimizi daha da sağlam hale getirmek istiyoruz. Ee, tabii ki Urfa takımını da bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyorum.
Oyuncularını da kutluyorum bu sahada gösterdikleri mücadeleden dolayı. E, oyunu çirkinleştirmeden yani mücadele etmeye çalıştılar. E, baştan da söyledik, bu zemini gördükten sonra atanın kazanacağı bir maçtı. Rakip attı, e, biz hata yaptık. Ama fırsat da geldi işin gerçeği. E, tabii belki de haftanın en güzel maçına aday bir maçtı bu maç. E, saha zemini düzgün olsaydı. Ama şartlar böyle, yapacak da bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Ligin marka değerinden bahsediyoruz. Yani e, bu oyuncuların, oyuncu sağlığının her şeyden önce geldiğini düşünüyorum. Bu sahada maç oynatmak ne kadar doğru? Ha, ben burada üç sene çalıştım. Evet, hep ağır şartlarda maçlar oynadık ama ben hiç böyle bir sahada maç oynamadım burada. İlk defa başıma geldi. Oyuncuların da mutlaka çoğu ilk defa böyle bir zeminde top oynadılar. Kolay bir şey değildi. İyi mücadele ettik. Dediğim gibi atanın kazanacağı bir maçtı. Bu maça fazla takılmayacağız. Önümüzde hemen Keçiören maçı var. Ona konsantre olacağız. Söyleyecek de çok fazla bir şey yok. Teşekkür ederim. Görüşürüz.